Geçtiğimiz ay doların aşırı bir şekilde yükselmesini fırsat bilerek tüm ürünlere yapılan zamlar dolar düşmüş olmasına rağmen halen devam ediyor. Kanal elli altı T V ekipleri vatandaşın nabzını tuttu. Vatandaşlar doların düşmesine sevindiklerini ancak fiyatların düşmemesinden yakındılar. Vatandaşlar alım güçlerinin kalmadığını belirterek daha sıkı denetim yapılarak fiyatların düşürülmesinin sağlanmasını istediler. Küçük esnaflar da fiyat ve maliyetlerin yüksek olması nedeniyle bir şey satamadıklarını belirtiyorlar.
Şu gelen son zamlardan dolayı artık çalışma çalışamaz olduk. Yani gelen giden zam yapmış, biz zam yapamıyoruz bir türlü. Yani berbere, e, elemanlara verecek belirli miktarda para olmadığı için iş yeri açan ele- esnafların eleman bulamıyorlar zaten.
Bu e, doların düşmesi ve altınların düşmesi e, hiç de e, marketlere ve esnaflara e, yansımadı. Hala e, işte gıdalar pahalı, me- e, meyveler çok pahalı. E, bu durumda nasıl yapacağız bilmiyoruz. Yani gariban insanlar gariban, aç, yani hayat şartları çok zor. E, Fiyatların düşmesini istiyoruz yani bu dolar düştü, altın düştü. Bu marketteki e, ve pazardaki e, fiyatların da düşmesini biz istiyoruz.
Zamlara alışmadığımız için e, bunlar gerçekten e, bizim hem bütçemizi hem de e, psikolojik yapımızı e, gayet olumsuz yönde etkiliyor. İnsanlarımız çok zor durumda. Esnaflarımızın da biraz insafa gelmesi gerekiyor. Yani düşünün, benim köyümde geçenlerde e, yeşil soğan gelmiş, kilosu on T L diyor. E kardeşim diyorum, niye bu kadar? Geçen sene ben bunu üç T L'ye yiyordum falan. Amca diyor, dolar fırladı diyor. Ya şimdi doların yeşil soğanla ne alakası var? Nakliyet yok. Ee, efendime söyleyeyim gübre yok. Gübre doğal, kendi köyünde, kendi hayvanda elde ettiği gübreyi şey yapıyor. Ee, benim ilçeme üç kilometre ama doları bahane ederekten herkes herkes kendi kafasına göre zamlar yapıyor. Vallahi hem haramdır, artı o paradan da hiç kimse hayır görmez yani, bu böyle biline. İnsanlarımız çok sıkıntıda. Hep beraber ülke olarak, esnaf olarak herkesin birbirine yardımcı olması gerekir. Geçen Japonya, dünyanın en gelişmiş ülkelerden biri, başbakan açıklama yaptı. Şu anda içimizde büyük bir korona salgını var. İnsanlar birbirine yardımlaşsın, birbirine dertleşsin, birbirine sahip çıksın. Yani gerçekten birbirimize sahip olacağımız zaman bir de toplum olarak en büyük eksiğimiz Ramazan ayı, en mübarek ay, fiyatların düşmesi gerekirken fiyatlar yüzde yüz artıyor. Yani bu bizim İslami düşüncemize ters bir şey, aykırı bir şey. Lütfen buna dikkat edelim. Esnaf olarak, e, e, toplum olarak herkes kendine düşen görevi yaparsa dolar da fırlamaz, fiyatlar da fırlamaz. Ama e, kalkıp da bir doların biraz yükselmesini fırsatçılık yapmak, artı e, yok işte hükümet şuna zam yaptı, elektriğe zam yaptı, doğalgazı yaptı, ben de zam yapayım, bu fırsatçılıktır. Bu fırsatçılık günahtır dinimize göre.
E, ha gasp yaptınız, ha kendi kafanıza göre e, bu zamları yaptınız ve fiyatları yükselttiniz. Stokçuluk yapmak dinimize göre en büyük günahlardan biri. Yani ben anlamadım. Lütfen, lütfen e, insanlık adına, inancınız adına tüm esnaflara yalvarıyorum. Kendi kafanıza göre yok dolar yükselmiş, yok elektriğin fiyatı yükselmiş, yok şu yükselmiş. Kendi kafanıza göre fiyatları yükseltmeyin. Halkımız günahtır. Gerçekten çok büyük sıkıntılar içindedir. İnsanlarımızın çoğu okula giden e, çocuklarına harçlık veremiyorlar. İnanın insanlarımız o kadar şerefli, gururlu insanlar ki aç aç yatar ama gidip de başkasından bir şey dilenmez. Bu kadar e, değerli bir toplum, bu kadar güzel bir insan topluluğu, lütfen bunlara ihanet etmeyelim. E, Lütfen dediğim gibi herkes birbirine yardımcı olsun. Yani bunu fırsat olarak bilmeyelim. Şimdi herkes doları bahane ederek, altın fiyatlarını bahane ederek fiyatları yükseltti. Korkunç bir şekilde yükseltti. Yani şimdi arkadaş soruyorum, yani fiyatlar düştü, peki dolar düştü, euro düştü, altının fiyatı düştü. Peki esnaf niye fiyatları düşürmüyor? Ben bunu anlamadım, buna bir anlam veremedim. Bunun tek tek bir şekilde anlatabiliriz. Gerçekten bu bir fırsatçılıktır. Fırsatçılık büyük bir haramdır. Dinimize göre ne insanlığa sığar, ne dine sığar, hiçbir e, örf ve adete sığmaz. Lütfen nasıl dolar düşmüşse, nasıl altın fiyatı düşmüşse esnafımız da buna göre o fiyatları düşürsünler. Yazıktır, garip, garibanın e, cebindeki beş kuruşa tenezzül etmesinler. Vallahi billahi yemin ediyorum o paradan hiçbir hayır göremezler. Tam aksine o para kendilerine bela olur, hastalık olur.
Hem esnafta e, iş yok, hem halkta alım gücü yok. E, gerçekten e, kiralar artmış gidiyor. Elektrik, doğalgaz, her şey e, uçup gidiyor.
Alt tabakadaki esnaflar istiftah etmeden kapatıyor dükkanlarını. Ha üst tabakadaki esnaflar da genelde market olsun, büyük market zincirleri olsun, fiyatlarını aşırı derecede yükseltiyorlar. Ha hükümetin yapmış olduğu e, denetimlerde daha sık yapılmasını talep ediyoruz. Vatandaşlarımızın alım gücü zaten çok düştü. Vatandaşımızın e, alım gücü düştüğü için küçük esnafımız istiftahsız kapatıyor. Kira artışları çok fazla oldu. E, yüzdelikle kabul etmiyor. Ağzına geleni söylüyor. Elektrik faturaları epey yüksek gelmeye başladı. Bu ay başladı artık yüksek olmaya ve bugün okuyorlardı zaten, faturaların yükselmeye başladı. Ha biz atıyorum devlet tekerinde, devletin denetiminde bunların bir an önce Daha ılımlı bir şekilde tutanların düşmesini talep ediyoruz. Ha küçük esnaf, fakir, fukara şöyle bir şey. Hem alım gücü artsın, hem yaşama şeyi artsın, yaşama hayatı biraz yükselsin, çıta yükselsin. Çünkü e, elinde avucunda ne varsa zaten sattı. Şimdi elde avuçta bir şey kalmadı. Adam artık borca gitmeye başladı. Aa, borç, esnaf da artık borç vermiyor. Sağdan soldan da borç edinemiyor. Kiracılar da mağdur oluyor. Kiracı mağdur olduğunda e, düzen bozuluyor. E, iş olmayınca düzen bozuluyor. Fiyatların yüksek olması, daha önce dediler ki altın dolar yükseldi. Tamam, altın dolar düştü ama bir bakıyoruz ki tekrardan fiyatlar daha da yükseliyor. Demek ki bunlar altın ve dolara baz alınan bir şey değil ki. Stokçular, onlara bir el atılması lazım. Ee, yüksek e, toptancılar hesaplarına gelen fiyatı söylüyor. Küçük esnafın, garibanın, fukaranın hakkını koruması lazım.